10 farklı uçakla Türkiye'nin 10 büyük şehrine gideceğim arkadaşlar. Kendi evinizi görürseniz veya tanıdık bir yer görürseniz yorum olarak yazmayı unutmayın. Microsoft Flight Simulator oynayacağım. Xbox Game Pass PC'nin yani bilgisayarın oyunlarından sadece bir tanesi, bildiğiniz gibi 100'den fazla oyun var. Xbox Türkiye YouTube kanalına bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra haftada bir en az içerik üreteceğim buraya. Hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En yeni videolardan önce siz haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar önümüzde çok güzel bir dönem var arkadaşlar. Yeni nesil oyun konsolları çıkış yapıyor 10 Kasım'da. Xbox Series S şimdiye kadar yapılmış en küçük Xbox arkadaşlar. Tasarımı çok güzel, beyaz bir güzel bir tasarım var ve en güçlü oyun konsolu olacak olan Xbox Series X arkadaşlar çıkış yapacak. Onların videolarını da tabii ki çekeceğim. Kutu açılışları olacak. Birçok oyunların farklı farklı videoları olacak arkadaşlar. Ön siparişe açıldı yeni nesil oyun konsolları. Büyük teknoloji marketlerinin online sitelerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu iki konsolda da 4K deneyimini yaşayacağız. Ray Tracing özellikleri var arkadaşlar. Özel SSD'leri var. Çok hızlı açılacak oyunlar göreceksiniz zaten, birlikte deneyimleyeceğiz. Size de gösteriyor olacağım bu kanalda arkadaşlar. Diğer taraftan bu konsollar çıktığında 30 tane optimize olarak oyun bizi karşılıyor olacak. Bu oyunların listesini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Smart Delivery sistemi var. Birçok oyunda arkadaşlar, mesela Cyberpunk 2077'de, Assassin's Creed Valhalla gibi oyunlarda Xbox One'da alırsanız Xbox Series yeni nesil konsollarda S ve X'te de yeniden satın almadan oynayabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Smart Delivery deniyor buna. Onların listesinde şimdilik açıklananları videonun açıklama kısmına yazıyor olacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Dolu dolu geliyor yeni nesil arkadaşlar. Diğer taraftan en beğendiğim özelliklerden bir tanesi Xbox One'ın gamepad'lerini, joysticklerini Xbox Series S ve X'te de kullanıyor olabileceksiniz. Bu bence çok önemli bir özellik ve en önemlisi de Xbox Game Pass arkadaşlar özelliği yeni nesilde devam edecek. Hatta 10 Kasım'da çıktığında yeni nesil konsollar EA Play oyunları da Xbox Game Pass Ultimate'a dahil olacak arkadaşlar. Artık Electronic Arts'ın oyunları da var. Zaten sürekli yeni oyunlar eklenmeye devam ediyor. Yeni nesilde de tek derdimiz hangi oyunu oynayacağımız olacak arkadaşlar. Çok uygun fiyata bence Türkiye için çok çok iyi bir sistem. Aylık 30 TL'ye arkadaşlar 100'den fazla oyun oynayabiliyorsunuz. Xbox Game Pass Ultimate sayesinde ve bilgisayarda da bu sistem var. Mesela bu oynayacağımız oyun Xbox Game Pass PC bilgisayar oyunlarından bir tanesi. Hadi isterseniz oynamaya başlayalım. İstanbul Yeditepe uçuyorum.
Yerden yere. Burası arkadaşlar Yeni Kapı. Yeni Kapı'dan Eminönü, Karaköy vesaire diyerekten gideceğiz. Şu anda gerçek hava durumu gözükmekte. İstanbul'dayız. 15 milyona aşan nüfusuyla medeniyetler başkenti Sultan Ahmet Camii'ni görüyoruz arkadaşlar. Yanında da Ayasofya Camii görüyorsunuz. Modellenmiş ve birazdan Topkapı'nın üzerinden geçeceğiz. Sağ tarafta Kız Kulesi gözüküyor. Sol tarafta Haliç, Eminönü, Sirkeci, Karaköy gözüküyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir günde gidiyoruz. Hava durumunu istersek değiştirebiliyoruz. Şu anda Karaköy'den sonra Fındıklı mıydı burası? Üniversitenin Mimar Sinan Üniversitesi'nin oradan geçtik. Dolmabahçe Sarayı'nın oraya geldik. Sol tarafta Maçka Parkı, Vodafone Beşiktaş'ın sahası ve şöyle Boğaziçi Köprüsü'nü gördük. Boğaz'ın oradan dönelim. Şurada Konrad Otel'in üstünden geçiyoruz ve benim de üniversitem Yıldız Tekniğin üzerinden uçuyoruz arkadaşlar. Barbaros Bulvarı üzerinden Levent'e doğru şu anda seyrediyoruz. Avrupa yakasındayız. Burada bir ana yolun üzerinden 8 çizen yol var. Şöyle Mecidiyeköy'e doğru dönelim arkadaşlar. Şu büyük beyazlık Cevahir alışveriş merkezi olması lazım. Evet, Mecidiyeköy'ün şu anda üzerinden geçiyorum. Ve İstanbul Çağlayan Adalet Sarayı'nı da görüyoruz arkadaşlar. İstanbul Avrupa yakası bu şekildeydi. Biraz daha ilerlersek işte Pierre Loti, Haliç'in bitiş kısmı, Eyüp Sultan vesaire. Şu anda Kağıthane üzerinde olmamız lazım. İstanbul yapay zeka bunları modelliyor arkadaşlar. Binaları normalde yukarıdan görüntüleri alıyor ve bu şekilde karşımıza modellenmiş olarak neredeyse birebir bir şekilde çıkıyor. Gelecek nesil oyunculuk bence böyle olacak. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Haliç'e doğru yeniden tarihi yarımadaya doğru uçuşumuza devam ediyoruz. İsterseniz İstanbul'un kalabalığından kaçalım. Biraz daha küçük ikinci şehrimize uçalım. Ne dersiniz? Başkentimiz Ankara'dayız arkadaşlar. 5.6 milyon nüfusu var. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz burada. Anıtkabir burada. Bilinmiş yerlerden Kızılay Meydanı var arkadaşlar. Atakule var. Ben tam olarak Ankara'ya çocukken gittim 2-3 kere. Daha sonra pek gezemedim. Bilmiyorum, bilenler yorum olarak yazsınlar.
Az önce bir Anıtkabir'i aradım, benzettim ama tam olarak modellenmemiş. Şu anda şurada sol tarafta iki tane stat var. Yanında büyük bir tane kapalı spor salonu var. Şöyle bir gezelim de görün isterseniz. Bir bakın. Yapay zeka dediğim gibi modelliyor bunları haritadan aldığı şekliyle. Bakın şurası olabilir. Şöyle bir etrafa bakalım. Farklı bir uçağımızla uçuyoruz. Diğer taraftan dışarıdan rahat rahat görün diye size gösteriyorum ama normalde tabii ki şöyle biraz şey arttıralım uçuş hızımızı. İçeriden de kullanabiliriz arkadaşlar. Bakın Anıtkabir burası diye düşündüm ama bu şekilde modelleyebilmişler sanırım. Ya da meclis binası mı burası acaba? Yorum olarak yazın. Hepimiz öğrenelim arkadaşlar. Şöyle etrafı size göstereyim. Kuş bakışı olarak en büyük şehirlerimizden biri. Anadolu'nun ortasında. Şöyle bir bakın, şurada da eşsiz bir bina bulunmakta. Burası da ODTÜ'ymüş. ODTÜ'ye de gitmiştim ha lisedeyken ama hiç hatırlamıyorum ya. Bir de çok büyük geniş yolları var ya arkadaşlar. O yüzden nedense her yere birbirine benzetmiştim ben bilmeyen biri olarak. Yemek olarak da Ankara tava. Bir de çubuk turşusu muydu? Yanlış mı hatırlıyorum? O tip özel yemekleri de mutfağı da bulunmakta. Güzel şehirlerimizden bir tanesi. Hadi farklı bir şehrimize devam edelim. Boyozu, kumrusu, çiğdemiyle aklımıza gelen 4.3 milyon nüfusuyla 3. büyük şehrimiz İzmir'deyiz arkadaşlar. Şu anda Göztepe civarında olmamız lazım. Sahilden Konak'a doğru ilerliyoruz. Saat Kulesi vesaire şurada olması lazım. Saat Kulesi miydi ya? Bir kuleye çıkıyorduk. Saat Kulesi değil. Saat Kulesi ileride. Burada bir şeye çıkıyorduk böyle. Asansör, asansör. Asansörün oradan geçtik arkadaşlar. Şöyle biraz hızımızı arttıralım ki uçağımız uçma şeyini korusun. Şöyle aşağıda hafif hafif trafik akıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir, bak bu geçidi hatırlıyorum. Bundan sonra şöyle bu bir otel galiba bu tarafta. Bakın Konak Meydanı şu ilerisi miydi? Biraz daha ileride galiba. Tam hatırlayamadım. Böyle büyük bir yeşillik sahil olması lazım. Biraz ileride göreceğiz şimdi. İşte içerilerde Bornova vesaire var. <laughs> Pek bilmiyorum ama.
Evet geldik, tamam. Doğru. İşte Kıbrıs şehitler falan biraz sağda olması lazım. Evet, sahile doğru bakın, burada herkes oturuyor. Şurada bir meydan var. Şöyle yukarıdan görelim. Aslında burası bayağı uzun ya. Şu an yukarıdan kısa gibi gözüküyor ama yürü yürü bitmez böyle oturmaya yerler var. Herkes burada zaten çimlerde rahat rahat güzel havada güzel gününü geçiriyor arkadaşlar. Şöyle etrafa bakıyorum tanıdık bir yer göreyim diye. Şu ilerideki şeyi de hatırlıyorum. Limanı. Burada dolu dolu konteyner olması lazım. Konteynerler pek modellenmemiş. Evet, şöyle yukarıdan bir gidelim. Size buraları gösterelim. Hatta isterseniz hızımızı arttıralım mı? Ne dersiniz? Arka tarafta bu tarafa doğru gitseydik karşı yaka vardı. Bildiğim kadarıyla şöyle içerilere doğru biraz ilerleyelim. Siz de biraz görün arkadaşlar. Belki de sizin evinizin üzerinden geçiyorum. 3 milyonu aşkın nüfusuyla yemyeşil Bursa'dayız arkadaşlar. Uludağ'ıyla, yeşiliyle, kestane şekeriyle, şeftalisiyle, Ulu Camisi'yle daha birçok ünlü şeyi var. Bursa'yı iyi biliyorum diyebilirim. Şu anda zannediyorum Kültür Park'ın üzerindeyiz arkadaşlar. Evet, Kültür Park'ın üzerinden devam ediyoruz. Şöyle işte aşağı tarafta Çarşamba, Altı Parmak. Bu taraflar Çekirge oluyordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Kültür Park'ı şöyle görelim. Bursa'dayız. Şurası eski stadın yeri mi? Yo. Eski stat buradaydı ya da Kültür Park soldaki mi? Yok yok. Arkadaki olması lazım. Şöyle Uludağ ileride arkadaşlar görüyoruz. Yeşile doğru gidelim bakalım. Piramit şeklinde bir AVM vardı. O şurada olması lazım normalde. Ha, onu yapamamışlar. Bak doğru, tamam. O AVM normalde burası olması lazım. Bir tane alışveriş merkezi vardı. Ulu Cami'de biraz ileride olması lazım. Set başı yeşil. Sonra teleferik vesaire gidiyoruz. Bu tarafta Gürsu Kestel, arka tarafta üniversite Görükle, gelmeden önce de Nilüfer'i geçiyoruz. Boydan boya bir E5 böyle Bursa'yı ikiye bölüyor arkadaşlar. Gidişli gelişli uzun bir yol. Buradaki binalar, burada büyük binalı bir yer var, bir bölge var ama bu kadar fazla uzun bina olmaması gerekiyor. Yanlış mı? Hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yola bir bakalım. Siz de bir görün.
Tabii Uludağ hala kar düşmemiş bu mevsimde. Ha, o yol bu yol. Evet bakın görüyor musunuz? Bak bir bu tarafa gidiyor. Bir de bu tarafa doğru böyle upuzun gidiyor baştan sona arkadaşlar. Bir tarafta Eskişehir, öbür tarafta Balıkesir diyebiliriz. Şurada ne varmış? Santral garaj herhalde. <laughs> Tabii orası da alışveriş merkezi yapıldı diye hatırlıyorum. Şöyle Bursa'yı size gösterelim arkadaşlar. Ortada tramvay ilerliyor olması lazım. Bakın bir tane tramvay durağı nitekim aşağıda gözükmekte. Evet, Bursa'da bu şekildeydi. Beşinci büyük şehrimiz, en turistik şehirlerimizden bir tanesi Antalya'dayız arkadaşlar. Şöyle sahil kenarından ilerliyoruz. Arkada Lara plajıydı galiba kaldı. Havalimanı da arka taraflarda kaldı. Toroslara doğru ilerliyoruz. Bize oradan gülümsüyorlar arkadaşlar. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Yine farklı bir uçakla uçuyoruz. Şöyle size içeriden de gösteriyor olayım. Yemek olarak şiş köfteydi. Doğru mu hatırlıyorum? Bir de tahinli piyaz vardı. Büyük devasa otelleriyle ön plana çıkan, bakın şurada bir tane liman gözükmekte. Gemilerle birlikte şöyle en kalabalık alanlarından bir tanesini oradan geçelim. Zannediyorum buralar biraz uçurum kalıyor binaların altı ve upuzun plajlarından bir tanesine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Antalya. Şu an hala denize girenler vardır herhalde diye düşünüyorum. Ekim, Kasım falan giriliyordu ya. Ben Kasım ayında gitmiştim. Mayo almadım yanıma bir kere. Hiç aklıma gelmedi. İnsanlar havuzlara, denizlere giriyordu. Ve uçsuz bucaksız büyük otelleri var. İşte Side'de vesaire. Bakın şurada yuvarlak bir şey var. Şöyle sahil üzerinden isterseniz şöyle şehir içine doğru biraz şöyle yampirik yampirik gidelim. İyi, yeşil tarafı da çokmuş. Ben o kadar bilmiyorum. Burada büyük bir bina var. Zannediyorum alışveriş merkezi olabilir. Şöyle Göbek'ten Antalya Stadyumuna doğru gidelim. Gayet güzel bir stadyumu da var arkadaşlar. Görüyoruz. Antalya'da bu şekildeydi. Şurada da büyük bir parkımız var. İçinde gölet var diye düşünüyorum. Antalya'yı da gördük arkadaşlar.
01 Adana'dayız arkadaşlar. Şöyle arkada Seyhan bulunmakta. Şöyle aşağıya doğru biraz inelim. Merkezine doğru ilerleyelim arkadaşlar. Kebabıyla, içli köftesiyle, şalgamıyla, sıcağıyla güzide şehirlerimizden bir tanesi. Şöyle biraz hızlı isterseniz yavaşlatayım. Nehir üzerinden gidiyorum. Şöyle size sağa solu burada büyük bir park bulunmakta. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Seçtiğiniz binalar, evler veya işte mesela burası ünlü bir parktı. Şurası ilerisi de ben saat kulesi vesaire de buralarda olması lazım ama bilmiyorum. Hiç gitmedim. Bilenler söylesinler. Şuraya bakar mısınız? Adana. Bakayım şöyle güneşi de bir başka bakıyor. Öyle bir sıcak. Öyle bir sıcak. Şöyle ilerleyelim. İçerilere doğru arkadaşlar. Bir bakın isterseniz. Havaalanı ileride gözükmekte. Antalya bu şekilde şöyle uçağın içinden de kullanalım. Tabii ki oyun aslında çok profesyonel bir şekilde de oynanıyor. Şuradaki bütün tuşları arkadaşlar tek tek basabiliyorsunuz. Hepsi rudder'lar, işte throttle'lar, engine'i vesaire buradan her türlü ayarı vesaire kontrol ediyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ben şu an size sadece basit şekliyle gösteriyorum. Mesela havaalanından kalkarken her türlü çeki de siz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kuleyle konuşuyorsunuz vesaire, birçok seçenek var. Ben size dedim oyunu bir göstereyim ve şehirleri göstereyim istedim. O yüzden fazla detaya girmiyor olacağım bu videoda. Şurada tren garı mı burası? Hakikaten tren garının üzerinden geçiyoruz anladığım kadarıyla. Evet, Adana. Görüşürüz Adana. Bir kebap yiyeydik ya, bir şalgam içeydik. Ciğer yiyeydik sabah kahvaltıda. <laughs> Farklı şehre devam. Mevlana deyince aklımıza geliyor arkadaşlar. Dümdüz bir şehir. Geniş bir ovada bulunmakta. Etli ekmeği var. Konya'dayız arkadaşlar. 7. Büyük şehrimizin üzerinde uçuyoruz. Şöyle size göstereyim. Konya'ya giderken yoldan gidiyorsanız o kadar dümdüz ki yollar, dalmamak, çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burada büyük bir yer var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle ama size göstereyim. Bileceksinizdir belki. Bir tane tepe vardı. O tepeden birçok yer gözüküyordu. Her yer düz olduğu için. Bakın yukarıda bir tane ışık yanıyor ya. O ışık da şu anda gerçekte havada olan bir uçak arkadaşlar.
Aynı benim gibi uçuyor. Şöyle biraz hızımızı arttıralım. Şöyle şehrin ortalarında, göbeğinde geziyorum. Yukarı isterseniz çıkarsam daha da iyi görebilirsiniz. Şöyle hızımızı, motorları güçlendirelim ki siz de etrafa bir bakının arkadaşlar. Şöyle Konya'nın stadyumunu görüyoruz. Stadyumun oradan geçiyoruz arkadaşlar. Şanlıurfa'dayız arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Çiğ köftesiyle, kebabıyla, Urfa kebabıyla Balıklı Göl var. Şu anda Balıklı Göl'ün civarında bir yerde olmamız lazım ama pek bilemiyorum. Siz bakın lütfen. Diğer taraftan Göbekli Tepe var. Bakın bu çok önemli. Çok önemli bir yer dünya tarihi için. Şöyle Şanlıurfa'nın üzerinde yine değişik bir uçağımızla uçalım. Şöyle size içeriden de göstereyim. İnanılmaz gerçekçi değil mi ya? Şuraya bir bakar mısınız? Şöyle şu şekilde Urfa'nın üzerinde uçuyoruz arkadaşlar. Yine zannediyorum stadyumun oradan geçeceğiz. Stadyumlar zaten ülkemizin futbol stadyumları çok çok güzel. Son yıllarda neredeyse hepsi de yenilendi. Özel olarak yapıldı. Bakın şöyle modellenmiş ve etrafa bakıyoruz. Stadyumun oradan dümdüz gidiyoruz. Şurada büyük bir yer var. Acaba neresi? Üniversite olabilir mi burası? Bence olabilir. Veya belki de büyük bir hastanedir. Bilemiyorum. Bakın burada çok büyük yapılar var. Şöyle uçmaya devam edelim ve yeni bir şehrimize doğru gidelim. Bir çiğ köfte yiyeydik burada ya. Çiğ köfte yiyeydik. Yemeden gidiyoruz. 9. büyük şehrimiz Gaziantep'teyiz arkadaşlar. Tarihi çarşısıyla, Ali Nazik kebabıyla, adı üzerinde Antep fıstığıyla, tabii ki Antep fıstığıyla denince tatlılar geliyor aklıma. Baklavasıyla, katmeriyle. Şöyle bakalım. Yine stadyumun oradan geçiyoruz arkadaşlar. En belirgin olan yerleri size gösteriyor oluyorum. Şurada büyük bir meydanı var. Zannediyorum belediye vesaire buralardadır. Gaziantep semalarında uçmaktayız. Pır pır uçağımızla, sarı kızımızla, uçağımızla şöyle İleride kırmızılıklar vesaire var. Orası şehir dışı olması lazım. Şöyle etrafı size göstereyim arkadaşlar. Doğasını da görüyor oluyoruz az çok. Evler, binalar, hayat aşağıda devam ediyor arkadaşlar. Şurada büyük bir park gözükmekte. Antep'te gördüğünüz gibi arkadaşlar. 10. büyük şehrimiz, ben diyeyim Kocaeli, siz deyin İzmit'teyiz arkadaşlar. Körfez'deyiz. Gördüğünüz gibi Marmara Denizi'nin bir ucu, sanayisiyle, fabrikalarıyla ön plana çıkan, aklıma Kocaeli deyince pişmaniye geliyor arkadaşlar. Şöyle üzerinden geçiyoruz. İstanbul'dan böyle dümdüz gittiniz mi işte Gebze, Kocaeli, Bolu vesaire derken Ankara'ya doğru, doğuya doğru ilerliyorsunuz. Büyük bir otoban var ve uçağımızı da son olarak ilginç bir uçak seçeyim dedim. Videoyu bitirmeden önce size şöyle hava durumunu vesaire göstereyim mi arkadaşlar? Bakın gece gündüz döngüsü var. Böyle istediğiniz saati ayarlayabiliyorsunuz. Hava durumunu değiştirebiliyorsunuz. Ay ay, yıl yıl, işte gün gün buradan farklı farklı rain yapalım. Yağmurlu görüyorsunuz. Tek tek değiştiriyorum. Snow, her yer kar oldu. Göz gözü görmüyor. Şöyle içeriden isterseniz şey yapalım. Bir de leave diyelim ve şöyle kapatalım. Canlı hava durumunu bize göstersin. Şöyle bize B'ye bas diyor ki indicator'ı ayarlamak için. Ayarlasın o. Biz de yavaştan Körfez'e doğru uçağımızı indirelim. Gazı kestim arkadaşlar. Şöyle isterseniz dışarıdan görelim. Baya böyle gazı kestim. Yavaş yavaş iniyor olacağız. Kendi muhtemelen inecektir. Çünkü uçağın stresini, hasarı kapattım. Rahat rahat iniyor olmak için. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Şöyle içeriden devam edelim. Frene bas diyor ki durabilmek için. Evet, suya da iniş yaptık. Şu anda ekranda iki farklı Xbox Türkiye YouTube kanalındaki videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.